Kesinlikle diyorum, ne olursa olsun, nasıl bir an yaşanırsa yaşansın, kesinlikle gülün ve yola devam edin.
Merhaba değerli izleyicilerimiz, Meslekler ve Hikayeleri televizyon programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinden sizlere sesleniyoruz. Yanımızda Nora Wedding yöneticilerinden AyşenurAvcı var. Ayşenur Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz. Kendinizden ekrandaki izleyicilerimize kısaca bahsedebilir misiniz?
Çok ufak bir yaşta başladım. Çok dipten geliyorum. Üniversite zamanlarımdan beri yapıyorum bu işi. O zamanlar palyonço işi, garsonluk vesaire vesaire işlerle başladım. Ama daha sonra ardından ilerleyen vakitlerde daha farklı bir alanlara geldim tabii ki. Dedim bu işi kendim yapmalıyım. Ve arkasından da tabii ki yaptım. Gittikçe ilerledim. İlerledikçe de ileri kaydettim diyelim. Ee, insanları seviyorum. İnsanlarla mutlu olmayı seviyorum. İnsanları mutlu etmeyi seviyorum. Yani onlar mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum. Kendime zaten çok eğlenceli bir insanım. Ya ben eğlendikçe onların da eğlendiğini düşünüyorum. Öyle olduğu için de bu işten çok zevk alıyorum işin açığı. Yani bu şekilde ilerledim. Çok ufak bir yaşta başladım ve buraya kadar geldim diyebilirim yani.
Çok güzel. Peki mesleğin ilk başına gidelim. Mesleğinizle nasıl tanıştınız?
Mesleğimle nasıl tanıştım? Üniversite öğrencisiydim. O zamanlar paylançoluk yapıyordum. Hatta babam buna çok karşı geldi. <laughs> Böyle paylanço kıyafetlerimi falan annem yani gizli gizli yıkıyordu veya ben üniversitede gizli gizli yıkıyordum. Hatta bunu babamla ilk karşılaştığımda ya ben seni dedi boşuna mı okutuyorum? İşte dedi üniversite okuyorsun, senin ne işin var dedi paylançolukta diyerekten bir olaya girdik. Ve onun arkasından da babam da kabullendi aslında. Hani hem çalışıyorum hem işte okuyorum gibisinden. Öyle de olunca işte tamam dedik.
Çok güzel.
Olay bunlara geldi. <laughs>
Peki Nora Wedding'le nasıl tanıştınız burasıyla?
Nora Wedding'le nasıl tanıştık? Şöyle, aslında ben kına organizasyonu yapıyorum. O şekilde bütün düğün salonları, işte normalde Polatlı ile çalışıyorum. Bir altı sene falan Polatlı ile çalıştım. Dedim bir de Ankara ile çalışayım. Ankara'da neredeyse hemen hemen birçok yerle görüşme yapıyordum kına organizasyonu üzerinde. Tek tek gezdim. Burayla da bir tane gelinim vardı. Çok seviyorum onu. Geçen seneydi doğru hatırlıyorsam. Onun kınasını yapmıştık. Ve burada çok eğlendik. Eğlendikten sonra dedim ben gideyim bir de orayla görüşeyim. Hani belki anlaşmasını alırız. Güzel bir yer. Ve içerisi çok büyük. bin beş yüz kişiye kadar hitap ediyor. İçerisi hem geniş, alan olarak çok büyük, yer olarak çok güzel. Yani aslında insanların geldiği zaman çok ferah edebileceği de bir alanı var içeride. Büyük bir alan aslında. Yani hiç kasmayacakları bir şekilde diyebilirim aslında. Öyle de olduğu için hem geldiğim zamanlarda burayla da görüştüm. Aslında dediğim gibi ben kına sözleşmesi, anlaşması yapmaya geldiğim zamanlarda o şekilde bir anlaşma yaptık ve burayla anlaşmamız da çok <laughs> komikti. Ben buraya kına organizasyonu anlaşmaya geldiğim vakit buradan çok farklı bir şekilde teklif aldım aslında. Dediler ki buraya gel, hem buranın yöneticisi ol, hem burayla ilgilen, hem kına organizasyon ekibini burada yürüt diyerekten bir teklif aldım. Ve ben burayla anlaşma yaptığımı zannederken onlar benimle bir anlaşma <laughs> yaptılar.
Ve o şekilde geldim burada. Yani hem yöneticiliğini yapıyorum, hem kına organizasyonunu yapıyorum. Yani o şekilde aslında. Çok da mutluyuz, çok da eğleniyoruz.
Çok güzel.
Gülüyoruz, geçiyoruz. Yani, yani müşterilerimize de aynı şekilde. Aslında biz müşterilerimizi müşteri olarak görmüyoruz.
Konuşulacak çok fazla konu, sorulacak çok fazla soru var. Ben son olarak bizler aracılığıyla ekrandaki izleyicilerimize bir mesaj iletmenizi istiyorum.
Tabii ki biz Nora Wedding ailesi olarak öncelikle ve profesyonel bir ekip olarak sizleri Nora Wedding'e bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Çok güzel. Biz bizleri konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Mesleki ve ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Meslekler ve Hikayeleri televizyon programı tüm hızıyla devam ediyor.